Arkadaşlar selamlar. Ho Chi Minh'e geldim. Havalimanındayım. Havalimanından iniyorsunuz. Hemen sol tarafta göstereceğim şimdi size. Şurası var. Hem aynı zamanda döviz de bozuyor. En iyi yer burası arkadaşlar. Bu reklam işbirliği falan değil. Kesinlikle yani yarım saatten beri yardımcı oluyorlar. Xin chào, xin chào. <laughs> Gerçekten çok yardımcı oldular. Bana Grab'da indirdiler. Yeri burası. Buradan başka hiçbir yere gitmeyin. Vallahi yarım saat soru sordum. Hepsine cevap verdiler. Bana hayırlı olsun Ho Chi Minh. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, girişte bayağı bekleyeceksiniz. Şu sıraya bakar mısınız? Muazzam bir sıra var. Son kontrolleri polis merkezinden geçmek için. Çantam altta da çantamı ittiriyorum. Taşımayayım dedim şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz tekrar. Arkadaşlar bir 45 dakikada bekledikten sonra bu pasaport kontrolünde hemen sıkıntı olmadan mührü bastılar. Zaten şöyle dosyayla geldim. Tabii böyle ciddi olunca daha başka oluyor sanırım. <laughs> Şimdi dışarı çıkacağız. Size otobüslerin nereden kalktığını merkeze göstereceğim. Ho Chi Minh diğer adıyla Saigon Havalimanı'nın içini de göstereyim size arkadaşlar. Çok büyük bir yer değil. Şu gördüğünüz gibi o pencerelerden başlıyor. Ondan sonra öteki pencerelere kadar devam ediyor. Ama çok kalabalık yani, öyle böyle değil. Burayı da göstermiş oldum size. Evet arkadaşlar. <laughs> Havalimanından çıktım. Dışarısı var ya öyle sıcak ki büyük bir ihtimalle bir 30 derece falan var yani. <laughs> Ondan sonra şuradan shuttle'lar kalkıyor gördüğünüz gibi. Onlara da sorabilirsiniz. Bir de şuradan otobüsler kalkıyor. Bütün bu mavi ya da öndeki yeşil otobüs gidiyor şehrin merkezine. Bilginiz olsun.
Şu öbür taraftan da caddenin karşı tarafı da Grab çağırabilirsiniz. İster motorlu, ister arabalı. Sağ olsun içerideki Viet'teki kızlar çok yardımcı oldular. Grab'ı da indirdiler. <laughs> Her türlü hepsini gösterdiler. Arkadaşlar, gösterdiğim o shuttle'lara biniyorsunuz. Lacivert küçük olana biniyorsunuz. Nereye gideceğinizi de gösteriyorsunuz. Eğer merkezde tutmuşsanız District 1'de otelinizi. Vallahi dayım sağ olsun. <laughs> Tamam, ben seni orada indiririm dedi. 10 dong veriyorsunuz. Yani kaç, 15-16 lira para yani. Ne taksi tutmaya değer, ne Grab'dan motosiklet şey yapmaya değer. Tabii vaktiniz varsa, benim vaktim çok. Öyle. <laughs> O ablalar da bana yardımcı oldu <laughs> sağ olsunlar. <laughs> İşte arkadaşlar, shuttle'ımıza bindik. Şu bizim minibüslere benzeyen minibüsten de bir çekim yapayım dedim. <laughs> Birkaç dakika yapayım dedim. Dayım para topluyor ama şoför ayrı. <laughs> Biz de eski usul gibi. Ama çok yardımcı oluyor yani. Gösterdim adresi. Tamam dedi, seni istediğin yerde indiririm. <laughs> Bunların tabii.
Trạm kế tiếp, trường Ngô Sĩ Liên.
Heh.
Quý khách xuống xe, vui lòng thông báo và ra cửa sau.
Burasının neresi olduğunu söylüyor sanırım. Evet arkadaşlar, trafiği görüyorsunuz ya. <laughs> Vay be. Arkadaşlar merhabalar. Dün geldim Ho Chi Minh'e. Bugün biraz istirahat ettim. Sabahleyin kalktım. Şimdi bir buranın meşhur bir pho çorbası var. Burada onu yiyeceğim. Abla hazırlıyor zaten. Pho bo. <laughs> Ondan sonra kaldığım otel de şurası. Tiny. <laughs> Üçüncü katta kalıyorum. Gayet uygun fiyatı. Odayı da çeker gösteririm size. Ayrıyetten içeride motosiklette kiralıyorlar. Şöyle bir ara sokakta. Bui Vien dedikleri o hareketli merkeze, eğlence merkezine çok yakın. Ama hiç ses yok yani odada. Çok yakın dedim yani, yine bir 400-500 metre var. Bakalım şu meşhur pho çorbamızı bir içelim. <laughs> Restorantımız da bu. Aynı zamanda otel burası. Çorbamız geldi. Özellikle söyledim domuz olmasın diye. Burada çok domuz kullanılıyor arkadaşlar. Önceden belirtirseniz. Tam anlayamadı zaten. Translate'ten, Google Translate'ten çeviri yaptım. Yazılı gösterdim kardeşlerimize. Öyle işte. Bakalım tadına. Bana afiyet olsun. Tadına baktım. Gayet güzel. Ama kişniş sevmeyenler <laughs> önceden söylesin. İçinde taze soğan var, bol kişniş var, soğan var, soya filizi var. Çok azıcık da biraz acı var. Yanında bir de yeşillik getirmişler. Öyle arkadaşlar. Evet, çorbamızı da içtik. Ara sokaklardan, Vietnam'ın, Ho Chi Minh'in ara sokaklarından ilerleyelim. Karnımızı da doyurduk. Ufak ufak lokal yerler. Ben çamaşırlarımı dün akşam buraya vermiştim. <laughs> Laundry. Buradan alacağım.
Ara sokakta olsa masaj yerleri var arkadaşlar. Ayak masajı 30 dakika 200 lira, 45 dakika 250 lira. Body masajı komple yani 1 saati 350 dong. 1,5 saati 450 dong. Yani ayak masajı yarım saat 310 lira falan yapıyor. 45 dakikası da 400 TL civarlarında. <laughs> Come on, come on. Come on, teşekkür etmek. Vietnam dilinde. Xin chào merhaba demek. Hello. Xin chào.
Xin chào.
Xin chào. Evet. Ana caddelerden birine çıkalım. Böyle ayakkabı boyacıları var. Hemen size. <laughs>
Well done.
Selamünaleyküm.
Oh, we are from India.
Okay, sir. Thank you.
You are from?
I'm Turkish.
Turkish. Oh, great.
Yes, sir.
Hello. Bye-bye.
Xin chào. Evet arkadaşlar, hazırlayın kendinizi. Bambici de burada var. Bu korna seslerine alışacaksınız. Zırt diye duyacaksınız yani. <laughs> Ben gelmeden önce kendimi alıştırdım. Burası da akşamları eğlenceli bir sokağa benziyor.
Come on. Bu tur şirketi arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ben Cu Chi tünelleri var. Bir de Delta var. İki yere de buradan gideceğimi hesap ediyorum. Dün akşam konuştuk arkadaşlarla. Burası da ayrı bir tur şirketi. Sanıyorum şeyi de buradan alacağım. Dalat'a otobüs biletini buradan alacağım. Evet. Bu Bambici ablam da sağ olsun. Dün de bugün de çok yardımcı oluyor bana. Gideceğim yerleri gösteriyor. Yabun sen. Yabun sen. <laughs> Evet. Bu motosiklet dünyasını çekmeden olmaz. <laughs> Hastasıyım ya vallahi var ya. <laughs> Hoppa. Alışmışlar tabii. Burada da büyük bir market var. Bambici abla ile konuştum. Avokado sürer misin bana dedim alsam. Yaparım dedi. Bakalım burada avokado var mı?
Chị bên để phố táo mua luôn. Rồi tính cái của màu điều đó đi rồi.
Evet arkadaşlar. Çeşit çeşit karpuzlar, mangolar. Sanırım bu kilosu mangonun. Ya da tanesi. Yine sorarım ben.
Şu neymiş arkadaşlar? Avokado. Süper. Oo, tam da şey, harika vallahi. Tam da silecek kıvama gelmiş. <laughs> Evet, böyle bir market. Ha, bulduğuma çok sevindim vallahi. Evet arkadaşlar, avokadomuzu aldık. <laughs> Ama bizdeki gibi taneyle satmıyorlar, kiloyla satıyorlar. Bu kilosu 83 bin dong. Bu 46 donka denk geldi. Yani yarım kilodan biraz fazla. 46 dongda 70 TL falan yapıyor. Şimdi az önce gördüğünüz Bambici ablaya bunu götüreceğim. Bambi ekmeklerinin arasına yarın bana kahvaltılık hazırlayacak. <laughs> Evet, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Hücum! <laughs> Ay Allah, vallahi var ya, çok eğlenceli. Evet, motorcu kardeşlerim burada. Daha çok çoğunlukla Grab geçiyor burada arkadaşlar. Bir de Maxi. İki tane büyük motosiklet.
Bấm quỷ nó vậy tôi chở đi rồi tới cái chỗ nó đặt đi, cái gì trả tiền thêm.
Ara sokakları, geniş caddeleri hem geziyorum hem de size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Benim Vietnam'a gelmeme sebep olan, vizemi alan Musa Zeybek kardeşime çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Onun da YouTube'da çok güzel bir kanalı var. Açıp bakarsanız çok efendi bir kardeşim. <laughs> Aslan gibi. Ta Almanya'da hemşirelik yapıyor. <laughs> Erkek hemşire. Ta oradan benim Vietnam vizemi aldı. Her videoda onu anacağım. Kendi kendime söz verdim. Bir de emekli gezgin kardeşim var. Müjdat kardeşim. Dün aradı. Abi Tayland'daymış şimdi kendisi. Abi bir isteğin var mı Vietnam'dan? Bak seni şuraya yollayayım, buraya yollayayım. <laughs> O kadar candan konuştu ki sağ olsun Vietnam'la alakalı nereye gidebileceğimi, ne yapacağımı hep danıştım ona. Huzurunuzda ikisine de çok ama çok teşekkür ederim. Kalbimdesiniz kardeşler. <laughs> Onu söylemeden geçemeyecektim. Çok sağ olsunlar. Çok yardımcı oldular bana. Hala da oluyorlar. Bambici abla bir döviz bürosu tarif etti de oraya gideceğim. Biraz döviz bozdurayım. Otel paramı şunu bunu ödeyeyim. Biraz da nakitim olsun üstümde. Sağda solda şey yapmayalım. Üstümde yoktu, şuydu buydu demeyelim. Bunların bir meşhur Bantan marketi var ya arkadaşlar. Onun caddesindeyim ben. Otelim de yakın sayılır, 1,5 kilometre falan. Bu kardeşiniz tabii yürümeyi seviyor. <laughs> Hücum arkadaşlar, hücum. Geliyor, aslanlar geliyor. Vallahi var ya. <laughs> Ben de kaç 40 yıldan beri falan motor kullanıyorum arkadaşlar. Motorcu kardeşlerimi çok seviyorum. Ne arabaydı ne bilmem neydi. Hiçbir şeyi tanımam yani. İlla ki motor. Değişmem hiçbir şeyi. Ne arabam olsun, ne yatım olsun, ne en kral arabam olsun ama motorum olsun. Evet, şu Bentan Market karşımızda.
Yeşil yandı. <laughs> Hızlı hızlı hareket edelim. Ne olur ne olmaz. Evet, şimdi bir adres soralım, duralım. Evet, adresi aldık arkadaşlar, döviz bürosunu. Gerçi her yer bozuyor da yine de Bambici ablanın söylediği yere bir gidelim, bir kura bakalım. <laughs> Konuşmaları öyle güzel uzatıyorlar ki. Banten Market'in başka bir giriş yeri burası arkadaşlar. Birçok giriş yeri var. Çok büyük yer olduğunda. Bir sürü kapısı var yani, öyle söyleyeyim size. Bugün buraları da gezeriz bir başka gün. Bambici abla burayı tarif etti. Hatamı tarif etti de. Arkadaşlar çok kalabalık ya. <laughs> Ya şimdi o kadar uzun sürede beklemek istemiyorum. Belki 3-5 lira oynar arada da bozduracağımız yüksek rakamlar değil. Ben de buraya bozdurdum. Şu buraya bozdurdum. Öyle işte. Burası da değişik bir sokak. Thank you. Şuraya soralım bakalım. Fiyatlar ne alemde. Evet, Grabçı arkadaşlarımla şöyle bir gezinti yapacağız. <laughs> Hi my friend, what's your name?
Rồi, ok.
Sorry? What's your name?
What's your name?
Tên gì á, tên gì á?
Daniel.
My name is Jay. My name is Jay. My name is Michael Jay. Michael.
<laughs>
Michael đứng trên đó vậy. Có gì anh em mới hỏi tên chạy đó.
À.
Evet, bunu da bir deneyimleyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir de kendimize tutalım.
Evet, kırmızı yandı. Bunlar pek kırmızıya bakmazlar ama. Hoppa. <laughs> Ay anasını ya, vallahi var ya. Şimdi arkadaşlar çok nemli Ho Chi Minh. Bakmayın böyle havanın kapalı olduğuna. Yani o sıcaklık 30 derecelerde. Nem ağır. Durduğun yerde terletiyor adamı yani. Motorcu kardeşlerim hiç yol mol dinlemez vallahi. Sağdan soldan kaçarlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Havaalanıydı, sim karttı, merkeze nasıl gidilirdi hepsini göstermeye çalıştım. Bir dahaki videoda Ho Chi Minh serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.